Kurcalayan sorunlar ise sadece bu kadarla sınırlı değildir. Ömer'le yaşadığı sert tartışmalar, Çimen'in ilişkisinde giderek büyüyen karmaşa, Sönmez'in sürekli müdahalesi Kıvılcım'ı hem anne hem kadın olarak yormaktadır. Buna rağmen Ömer, son zamanlarda Kıvılcım'a daha yumuşak yaklaşmaya ve ona hak ettiği değeri göstermeye başlamıştır. Bu süreçte Kıvılcım'ın hayatında yeni birinin belirmesi de olası bir durum olarak ortaya çıkmaktadır. Eğer böyle biri gerçekten Kıvılcım'ın hayatına girerse, Ömer'in tüm dengesi bozulacak ve istemeden de olsa yeniden Kıvılcım'ın orbitine çekilecektir. Asil cephesinde ise maskeli kişinin kim olduğu hala büyük bir sırdır. Asil, maskenin ardındaki o yüzü gördüğünde büyük bir şok yaşamış, hatta bunun Doğa olduğuna emin olmuştur. Ancak karşısında ne Doğa'yı ne de İclal'i görebilince her şey daha da içinden çıkılmaz hale gelmiştir. Maskeli kişinin gözlerinin yeşil oluşu ise Asil'in kafasını en başından beri karıştıran en büyük detaydır. Yine de kazadan kurtulan kişinin konuşamıyor oluşu, Asil'in gerçeklere ulaşmasını neredeyse imkansız hale getirir. Bu nedenle Asil ve Abdullah arasındaki gerilim giderek tırmanmaya başlar. Diğer taraftan Fatih ve Başak'ın düğün hazırlıkları tüm ihtişamıyla devam etmektedir. Ancak Abdullah bu evliliğe hala alışamamıştır. Oğlu Fatih'in neden böyle bir karar aldığını anlamakta zorlanır. Üstelik Tuncay'la dünür olmak Abdullah'ın hiç hoşuna gitmemektedir. Buna karşın şirket ortaklıkları güçlenirken Ömer bu durumu memnuniyetle karşılamaktadır. Ancak Abdullah'ın içine sinmeyen bu yeni düzen, Ömer ve Hikmet'in planlarını hızlandırır. Hikmet'in hapisten çıkması ise özellikle Tuncay için büyük bir tehdit oluşturur. Ömer, Tuncay ve Keskinlerin sonunu getirmek için tüm gücünü kullanmaya kararlıdır. Bu sırada Sönmez ve Kıvılcım arasındaki rekabet daha da büyür. Sönmez'in Çimen ve Emir ilişkisine müdahale eden sert tavırları, sürekli yaptığı baskı Kıvılcım'ın psikolojisini olumsuz şekilde etkilemektedir. Kıvılcım ne yaparsa yapsın Çimen'i Emir'den uzaklaştıramamakta ve kızına söz geçirememektedir. Sönmez'in aldığı katı kararlar hem Çimen'in hayatını zorlaştırmakta hem de Kıvılcım'ın sabrını taşırmaktadır. Yaşanan bu büyük gerilim Kıvılcım'ın geceleri bile huzurunu bozar hale gelmiştir. Tüm bu yaşananların ardından işler her zamankinden daha fazla karışmış, çözülmesi zor bir hal almıştır. Fatih'in yaptığı evlilik sadece ani bir duygu patlaması değildir. İki ailenin dengeleri yeniden bozulmuş, geçmişin tüm acıları tekrar gün yüzüne çıkmıştır. Özellikle Doğa'nın yokluğu hala herkesin zihninde tazeliğini korurken Fatih'in yaptığı bu acele evlilik herkes için büyük bir soru işaretine dönüşmüştür. Kıvılcım bu evliliği Doğa'nın hatırasına yapılmış bir saygısızlık, bir kopuş, hatta tam anlamıyla bir ihanet olarak görmektedir. Bu nedenle yalnızca düğüne gitmeyi reddetmemekte, aynı zamanda Fatih'le arasına aşılması zor bir duvar örmektedir. Kıvılcım için artık geri dönüşü olmayan bir dönem başlamıştır.
Çünkü o hem anne hem de kadın olarak yaşananları taşımakta zorlanmaktadır. Ömer'le girilen tartışmalar ise bu yükü daha da ağırlaştırmaktadır. Çimen'in ilişkisi, Sönmez'in sert çıkışları ve evde büyüyen kaos derken Kıvılcım her anlamda sıkışmış durumdadır. Buna rağmen hayatında belirebilecek yeni bir ihtimal, onun için hem risk hem de yeni bir başlangıcın kapısı olabilir. Asil cephesinde ise maskeli kişinin kim olduğu hala çözülememiştir ve bu gizem giderek büyümektedir. Herkesin kendi sırlarıyla yüzleşmek zorunda kaldığı bu süreçte, Kızılcık Şerbeti yüz on yedinci Bölüm ikinci Fragmanı tüm karakterlerin kaderini yeniden yazacak olayların fitilini ateşlemektedir. Kızılcık Şerbeti yüz on yedinci Bölüm ikinci Fragman, yeniden yazım, aynı uzunluk, yeni hikaye. Cenazesine gidip de öldüğünü sandığımız insanların aslında yaşadığını öğrendik artık. O yüzden kimse hiçbir şeye şaşırmıyor. Doğan'ın hayatta olduğunun ortaya çıkması herkes için yeni bir dönemin kapısını aralarken, bu gerçeğin nasıl saklandığı hala büyük bir soru işareti. Fatih'in yaptığı ani evlilik kararı ise tüm dengeleri altüst etmiş durumda. Özellikle Kıvılcım, bu kararı Doğa'ya ihanet olarak görüp Fatih'le tüm bağını koparmaya kararlı. Hatta Fatih ve Başak'ın düğünü yapılırken Arslan ailesi bu törene asla katılmayacaktır. Kıvılcım'ın aklını kurcalayan sorunlar ise sadece bu kadarla sınırlı değildir. Ömer'le yaşadığı sert tartışmalar, Çimen'in ilişkisinde giderek büyüyen karmaşa, Sönmez'in sürekli müdahalesi Kıvılcım'ı hem anne hem kadın olarak yormaktadır. Buna rağmen Ömer, son zamanlarda Kıvılcım'a daha yumuşak yaklaşmaya ve ona hak ettiği değeri göstermeye başlamıştır. Bu süreçte Kıvılcım'ın hayatında yeni birinin belirmesi de olası bir durum olarak ortaya çıkmaktadır. Eğer böyle biri gerçekten Kıvılcım'ın hayatına girerse, Ömer'in tüm dengesi bozulacak ve istemeden de olsa yeniden Kıvılcım'ın orbitine çekilecektir. Asil cephesinde ise maskeli kişinin kim olduğu hala büyük bir sırdır. Asil, maskenin ardındaki o yüzü gördüğünde büyük bir şok yaşamış, hatta bunun Doğa olduğuna emin olmuştur. Ancak karşısında ne Doğa'yı ne de İclal'i görebilince her şey daha da içinden çıkılmaz hale gelmiştir. Maskeli kişinin gözlerinin yeşil oluşu ise Asil'in kafasını en başından beri karıştıran en büyük detaydır. Yine de kazadan kurtulan kişinin konuşamıyor oluşu, Asil'in gerçeklere ulaşmasını neredeyse imkansız hale getirir. Bu nedenle Asil ve Abdullah arasındaki gerilim giderek tırmanmaya başlar. Diğer taraftan Fatih ve Başak'ın düğün hazırlıkları tüm ihtişamıyla devam etmektedir. Ancak Abdullah bu evliliğe hala alışamamıştır. Oğlu Fatih'in neden böyle bir karar aldığını anlamakta zorlanır. Üstelik Tuncay'la dünür olmak Abdullah'ın hiç hoşuna gitmemektedir. Buna karşın şirket ortaklıkları güçlenirken Ömer bu durumu memnuniyetle karşılamaktadır. Ancak Abdullah'ın içine sinmeyen bu yeni düzen, Ömer ve Hikmet'in planlarını hızlandırır.
Hikmet'in hapisten çıkması ise özellikle Tuncay için büyük bir tehdit oluşturur. Ömer, Tuncay ve Keskinlerin sonunu getirmek için tüm gücünü kullanmaya kararlıdır. Bu sırada Sönmez ve Kıvılcım arasındaki rekabet daha da büyür. Sönmez'in Çimen ve Emir ilişkisine müdahale eden sert tavırları, sürekli yaptığı baskı Kıvılcım'ın psikolojisini olumsuz şekilde etkilemektedir. Kıvılcım ne yaparsa yapsın Çimen'i Emir'den uzaklaştıramamakta ve kızına söz geçirememektedir. Sönmez'in aldığı katı kararlar hem Çimen'in hayatını zorlaştırmakta hem de Kıvılcım'ın sabrını taşırmaktadır. Yaşanan bu büyük gerilim Kıvılcım'ın geceleri bile huzurunu bozar hale gelmiştir. Tüm bu yaşananların ardından işler her zamankinden daha fazla karışmış, çözülmesi zor bir hal almıştır. Fatih'in yaptığı evlilik sadece ani bir duygu patlaması değildir. İki ailenin dengeleri yeniden bozulmuş, geçmişin tüm acıları tekrar gün yüzüne çıkmıştır. Özellikle Doğan'ın yokluğu hala herkesin zihninde tazeliğini korurken Fatih'in yaptığı bu acele evlilik herkes